Evet arkadaşlar, herkese yeni bir GTA San Andreas videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bu bölümde bu GTA San Andreas gizem videosunda sizlerle birlikte ne oluyor lan? Ha, çok ilginç, gerçekten çok öyle bir olaya inceleyip araştırıp sizlere göstereceğim ki gösterdiklerime inanamayacaksınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz neredeyiz? Tam olarak burada. Bu köy adı neydi lan? Bir dakika. Heh. Flomino Grek köyündeyim arkadaşlar. Bu köyde bildiğiniz üzere şurada kumsal var. İskele var. Terk edilmiş küçük kulübe var. Orayla ilgili çok enteresan bir olayımız var. İki gün iki gece araştırıp araştırıp bitiremediğim bir olay ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet, şimdi gidelim hemen. Olaya hemen gidelim arkadaşlar. Bu arada bunlar ne oluyor lan burada? Tövbe tövbe. Burada ortalık karışmış arkadaşlar. Evet, şimdi gidelim. Oo yavaş yavaş. Oo, oğlum yavaş lan, yavaş oğlum. Nereye yetişiyorsunuz oğlum siz? Nereye yetişiyorsunuz yani? Arkadaşlar hemen gidelim. Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar köyümüze geldik. Şimdi arkadaşlar arabayı bir yere park edelim. Yayan olarak devam edelim. Oo yavaş. Oğlum arabayı bırak. Arabayı en iyisi sen bırak. Bırak şu arabayı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi olayımızı anlatalım. Arkadaşlar aha. La buradaki garaj açık. Yeni fark ediyorum ha. Neyse arkadaşlar devam edelim biz. Arkadaşlar şimdi burada üzeri çıplak, kel bir yaşlı bir moruk var. Evet arkadaşlar gerçekten yaşlı bir adam var yani böyle üzeri çıplak, kel bir kafası var arkadaşlar. Ağzına bir şey almış. Tipsiz, pis bir adam arkadaşlar. Bugün o adamın ilginç bir olayını anlatacağım arkadaşlar size. Şimdi o adamı bulmamız gerekiyor. Yani bu adam burada bir yerde dolaşıyor ve arkadaşlar o gösterdiğimiz yer var ya arkadaşlar, nerede orası? Şurada. İkide bir şurada dolaşıyor. En çok şurada dolaşıyor. Şöyle geliyor. Hop. O tekerlekli sandalye var ya arkadaşlar. İkide bir hep oraya gidiyor arkadaşlar. Şimdi sen in be kardeş. İn. Bana ödünç ver. Hemen şu tarafa doğru gidelim arkadaşlar. En çok o taraflarda takılıyor o adam. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Evet.
Nasıl kaçıyorsun lan öyle? Arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim. Olayımızı gördüğünüzde, anlattığımızda inanamayacaksınız arkadaşlar. Hemen gidelim. Evet. Burada bırakalım arkadaşlar bisikleti. Şimdi o adamın burada bir yerde olması gerekiyor. Arkadaşlar. Şimdi burada bir yerde olması lazım. Arkadaşlar o adam burada bir yerde takılıyor. Göreceksiniz şimdi birazdan. Yani burada bir yerde illa. Ah burada, ah buldum. Vallahi buldum. Arkadaşlar bu adam. Bu adam arkadaşlar nadiren de olsa şu mezarı biliyor musunuz? Şuradaki mezar var arkadaşlar. Şu mezar. Şu mezarın etrafında dolaşıyor. Dolaşıyor arkadaşlar şu adam. Buradaki terk edilmiş küçük kulübe ve tekerlekli sandalye biliyorsunuz. O hep ikide bir oraya gidiyor arkadaşlar. Nadiren de olsa onu orada görüyoruz arkadaşlar. Ben denedim ve gerçekten gördüm. Oğlum bak. Konuşacak zaman mı? Şunlar arasına gireyim de. Acaba bak tipsiz görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu adam ikide bir oraya gidip duruyor. Ama nadiren oluyor. Bak bize başka bir not konuşamadım. Rotasını değiştirdi arkadaşlar. Başka bir yere gidiyor. Arkadaşlar bu adam o gösterdiğimiz yer yani tam olarak gidelim biz. Orayı gösteririm arkadaşlar. Yani gerçekten çok acayip ya. Ya böyle geliyor geliyor arkadaşlar, geliyor. Geliyor. Sonra arkadaşlar şuraya şu bak şu toprak yola sapıyoruz. Zaten bundan gerisini de biliyorsunuz nerede olduğunu. Arkadaşlar tam olarak onu sis kapladı ortalığı. Yani şuradaki kulübeyi biliyorsunuz. Şu kulübeye giriyor, içeri giriyor arkadaşlar. Şu kulübenin içerisine giriyor. Ben bunu başka bir yerden görmedim arkadaşlar. Ben bunu başka bir yerden görmedim. Resmen kendim karşılaştım. Ben bunu nerede gördüm? Yani bu olayı nerede rastladım? Bu adam o adamın arkadaşlar, yani o gösterdiğim kel çıplak adamın burada oturup öldüğü söyleniliyor arkadaşlar. Öyle bir teori var. Ben tam olarak bundan dolayı 2 gün yoktum. Araştırıyordum arkadaşlar olayı. Sizlere tam olarak göstermek için. Ama ortalığı da sis kapladılar. Az yani çok acayip bir olay ya. Anlatamadım mı bilmiyorum ama buraya geliyor. Yani arkadaşlar bu içeri giriyor. İçeri girdikten sonra şöyle giriyor. Burada kayboluyor adam. Çok enteresan bir şekilde. O ilginç bir olay arkadaşlar. Ne oluyor lan?
Oğlum sisli bir hava ya arkadaşlar. Uçak önünü göremedi. Maalesef Hakk'ın rahmetine kavuştu. Evet. Şimdi estağfurullah. Arkadaşlar çok acayip bir olay. Şimdi burada göstereceğim iki olay daha var ama o iki olayı da arkadaşlar size diğer videoda göstereceğim. Şu mezarlıkla alakalı bir olayımız var arkadaşlar. Yani bu mezarlıkla alakalı, şu mezarlıkla alakalı çok ilginç bir teorimiz var. Hatta şunla arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar göstereceklerimiz tam olarak bu kadar. Yani o adam nadiren şu toprak yolu takip ediyor. O gördüğünüz kulübenin içine giriyor ve girdikten sonra kayboluyor arkadaşlar. Olayı anlatabildim mi bilmiyorum ama kesinlikle öyle arkadaşlar. Ya bu kasabada daha görmediğimiz olaylar var arkadaşlar. Görmediğimiz, bilmediğimiz, anlayamadığımız olaylar çok arkadaşlar. Hatta şuranın açıkta olduğunu biliyor muydunuz? Bak şurası açık. Böyle katil bir sevgilimiz var. Böyle artist bir sevgilimiz var arkadaşlar. Ona gelip soyduğumuz yerlerden görmüş olduğunuz gibi buranın açık olmadığını bilmiyorsanız siz GTA San Andreas oynamıyorsunuzdur zaten. Evet. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha çok böyle GTA San Andreas gizemleri istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Takipte kalırsanız da sevinirim arkadaşlar. Evet. Çok güzeldi. Çok güzel bir olay arkadaşlar. Cidden. Çok güzel bir olay. Evet. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.